Çağları aşmışız biz, iklimler geçmişiz biz. Aynı yöne adanıp ölüme koşmuşuz biz. Çağları aşmışız biz, İklimler geçmişiz biz. Aynı yöne adanıp ölüme koşmuşuz biz. Korkuları dürenler, ölümü öldürenler, Rabbinin huzuruna peygamberle gelenler. Rabbinin huzuruna peygamberle gelenler. Secdelere kapanıp miraca yükselmişiz. Biz Allah'a söz verip sözde sebat etmişiz. Secdelere kapanıp miraca yükselmişiz. Biz Allah'a söz verip sözde sebat etmişiz. Korkuları dürenler, ölümü öldürenler, Rabbinin huzuruna peygamberle gelenler. Rabbinin huzuruna peygamberle gelenler. Korku ne gezer bizde, ölüm şehadet bizde. Ötelerde bir dünya yanar özlemimizle. Korku ne gezer bizde, ölüm şehadet bizde. Ötelerde bir dünya yanar özlemimizle. Korkuları dürenler, ölümü öldürenler, Rabbinin huzuruna peygamberle gelenler. Rabbinin huzuruna peygamberle gelenler. Hendekleri kazan biz, Bedirleri aşan biz. İndi kuşta toprağa, ak alınla düşen biz. Hendekleri kazan biz, Bedirleri aşan biz. İndi kuşta toprağa, ak alınla düşen biz. Korkuları dürenler, ölümü öldürenler, Rabbinin huzuruna peygamberle gelenler. Rabbinin huzuruna peygamberle gelenler.
Ölüm ne yandan gelsin, şimdi neylesin ölüm? Şehadet ikliminde çaresiz kaldı ölüm. Ölüm ne yandan gelsin, şimdi neylesin ölüm? Şehadet ikliminde çaresiz kaldı ölüm. Korkuları dürenler, ölümü öldürenler, Rabbinin huzuruna peygamberle gelenler, Rabbinin huzuruna peygamberle gelenler. Tekbir! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!